Balıkesir'de e, işsizlik sorunu var büyük ölçüde. E, trafik sıkışıklığı. Yani, tabii ki sanayileşmiş bir e, il değil. Balıkesir'in sanayileşmesi gerekiyor. İnsanların işe ihtiyacı var. Hep küçük esnaf. Bunun e, üretime dayalı sanayi sanayileşmesi gerekiyor. Milletvekilleri tabii ki çözebilirler.
Hiç Balıkesir milletvekilleri gelip de köylere çıkıyor mu? Köylerin bir derdi var mı? Gübre kaç para olmuş? Süt kaç para olmuş? He? Gübrenin çuvalı kaç para? Çiftçi ne yapacak? Mazot kaç para olmuş? O istemeye geldiler mi? Koşa koşa geliyorlar he? Hoş geldiniz, hoş bulduk. Güle güle çal davulu, yaz vekil olduktan sonra da dönüyorlar sırtına. Olacak iş mi yani bu? Ya Balıkesir'in sorunları da bitmez yani. Şöyle her gelen şeye bakıyor, ana caddeye bakıyor. Arka sokaklara bakan yok hiç. Arka sokakları şeyler götürüyor yani, sel götürüyor. Yol yok, şu yok, bu yok, asfalt yok.
Gençlere büyük olasılıkla iş alanları açılması, mesela fabrikalarda gençlere daha fazla olanak sağlanması, üniversiteli gençlerimizin boş kalmaması.
Bizim en büyük sorunumuz işsizlik. Bütün bayanların, erkeklerin çoğunun işsiz kalması. Şurada gelip de haftalık yüz milyona on saat çalışmak. Bizim şeyimizin, Balıkesir'imizin fabrikasızlığı. Her yerin, batının fabrikası dolu ama Balıkesir'in fabrikası yok ya. İki sene, üç senedir iş arıyorum, dört yüz milyona çalışıyorum. Bu. Bütün sorun bu. Yani niye? Niye bizim Balıkesir'imiz bir fabrika yaptırmıyor?
Milletvekillerinin hiçbiri de çözeceğini sanmıyorum. Boş vaatlerde bulunmaktan başka bir şey değil. Menfaatten başka bir şey düşünen görmüyorum ben. Bugüne kadar görmedim. Seçim yaklaştığı zaman cicim balım, hayatım, ondan sonra tamam, kimse unutuyor.
Balıkesir'in şu anda en büyük sorunu altyapı sorunu. Altyapısının bir kere değişmesi gerekli. Ee, ekstra olarak e, ulaşım çok büyük bir sıkıntı. Şehir içindeki bu yapılaşmanın tekrardan değişmesi gerekiyor. Bu çok büyük önemli. Ee, milletvekilleri de ne yapabilir mi dersen, AK Parti milletvekilleri eğer geleceğini düşünürsek bir nebze de olsa hükümetten destek alacağını umuyorum.
Sorunumuz borunumuz yok. Parayı bulmuşuz biz. Düzgün, memleketimiz düzgün, bizim işlerimiz düzgün. Parayla ilgili sorunumuz yok. Bu dünya işini bıraktık, ahiret işlerine uğraşıyoruz artık. Allah kimseyi başımızdan eksik etmesin. Çok memnunuz. Padişahım sen çok yaşa.
Çözüm ararlar, yemeden çalışacaklar. Önemli olan bu. Kim olursa olsun fark etmez. Hangi milletvekili gelirse gelsin. Önemli olan altyapıyı sağlamlaştırması, çalıp çırpmaması. Başka bir şey istemiyoruz.
Birincisi işsizlik. Hiçbir şey yok Balıkesir'de. İş ortamı diye bir şey yok ki. Gençlerimizin hepsi e, şu anda yani boşta. E, tamam, iş beğenmeyen gençlerimiz de çok, çok var ama sonuçta e, belli bir e, eğitim alan genç olduğu zaman da zaten Çocuklar kendilerine uygun iş bulduklarına çalışıyorlar. Ama okullardaki mesleki eğitimler çoğaldığı zaman da gençlerimizi o yöne yönlendirdiğimiz zaman da liseyi bitirdiklerinde zaten bir meslekleri olacak. Ve bunun yanında iş ortamında sağlandığında gençler niye boşta kalsın, niye işsiz kalsın?
Yani.
Mesleki eğitime daha fazla ağırlık verilmesi gerekiyor. Kesinlikle. Yani normal bir e, liseye giden öğrenci sonuçta küçükken mesleki eğitim olarak yönlendirilsin. Ama bir ne bileyim avukat olmak, doktor olmak isteyen bir kişi de mesleki eğitim almadı diye de engellenmesin.